Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika bir e, roleplay çekmiyoruz <laughs> arkadaşlar. Neredeyse roleplay diyecektim. E, roleplay çekmiyoruz. Arkadaşlar bugün sadece tek e, Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar e, böyle Roblox'ta bir siber saldırı mı artık bilmiyorum. Bir şey olmuş Roblox'ta, yine kafayı yedi yani. Geçen olduğu gibi yine kafayı yedi. Ee, bende bir çizgi çıkıyor. Hatta ben YouTube'da bakıyorum, birileri giremiyor. Ama ben gayet rahat giriyorum yani. Bu sizde de oluyor mu bilmiyorum. Şimdi joinleniyoruz oyuna. Ve arkadaşlar bu arada yüz abone olduk. Ee, sizleri çok seviyorum. Yani bir günde yüz abone olduk. Çünkü doksan altıydım, ondan sonra bir an doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Şimdi de yüz bir aboneyiz yani. Bir kişi daha abone olmuş. Ama arkadaşlar YouTube e, stüdyoya girdiğimde bir kupa şeklinde bir şey vardı ve demişti ki e, tebrikler, ilk yüz aboneye e, sahipsiniz dedi. Ve ana e, ondan sonra ben de çok mutlu oldum tabii ki de arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Yani yüz abone olduk ya sonunda. <laughs> Ne ara ben öldüm ki? Niye öldüm ki ben? Neyse Allah. Evet, arkadaşlar yine bekliyoruz. Ve dediğim gibi e, çok diyecek şey var. <laughs> Çünkü uzun süredir video yüklemiyorum. Tek yani birilerini bulamam. Bu arada arkadaşlar Zeynep Taşan kanalından gülmeme challenge'ı hemen izlemeniz lazım. Bizim güldüğümüze güleceksiniz. Videoları değil, gerçekten bizim gülmemize gülürsünüz siz. Eminim yani. Çünkü biz çok komiyiz. Ya en sonki ifade Leyla'nın bana yaptığı şakalar. Çok komikti arkadaşlar. Roblox sanırım bu akşam düzelecek. Umarım uzun sürmez. Çünkü çizgi falan çıkıyor. Bazı oyunlara giremiyorum ben de. Ama şey, ya Adopt Me, Brookhaven ve çoğunlukla girdiğim oyunlara girebiliyorum. Evet, buna girek hadi. Kızın istediğine girek. Arkadaşlar şurada bir gizli yer varmış. Geçen de gösterdim ama ben yine giremiyorum. <laughs> Çocuk da giremiyor. Yine girilmiyor oraya. Bu arada arkadaşlar Zeynep Taşan kanalından Toy Box açılımı videosu gelsin mi? Çünkü bu aralar Toy Box çok meşhur. İçinden ses kaydedici ve hesap makinesi çıkıyormuş. Ben bayağı aldım. Ya en fazla on bir on bulmuştur aldığım. Git. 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 Git çocuğum git. Git. Ya bütün katiller beni buluyor. Kesin bu kız katil ha.
Ya Murder Mystery gerçekten çok değişik bir oyun. Bakıyoruz. Biri yok. Git. Bir şey göstereceğim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar şu kalp sizin olsun. Bu kalp size gelsin. Ve arkadaşlar bir artık e, gör... Ya ben dedim işte bu kız katil ya. Biliyorum ben, anlıyorum işte. Anlıyorum. Hadi ben kaldım sanırım. <laughs> Bir şey diyordum ben onu. Ha. Arkadaşlar bu arada e, ya en çok like alan diyorlar insanlar ama bu arada biri daha kalmış. En çok like alan değil. Ben e, ya gördüğüm e, kişilerin adını okuyacağım artık. E, bir e, unuttuğum böyle acıklı bir kişi e, bana yorumda e, mük videolarım var. Artık bu kanalda bir şeyler yazmıştı. Yani bu kanalda e, çok güzel içerikler var. Mükemmel olmuş yazmıştı roleplay'imize de. O arkadaşımız adını pek söyleyemedim ama biri vardı. O da Beren Pro'ymuş. Halı, <laughs> Halı adlı e, bir ad koymuş işte. Halı adlı ne? <laughs> Am, Türkçeyi unutuyorum arkadaşlar. Zaten Türkçeden sürekli yetmiş seksen alıyorum. seksen iki iyi de en azından yetmiş alıyorum. <laughs> Kaslı abimiz. <laughs> Bu ne? Gel kız buraya. Hı, niye öldürüyorsun? Neyse. Ve arkadaşlar ben YouTube Stüdyo'dan baktığımda en çok hangi videoyu beğenmişler? Onlardan daha çok sık, daha sık sık çekeyim dedim. Ee, çekeyim diye baktım. Ve bir baktım Murder Mystery ya en çok beğenilenmiş yani rol, ondan sonra roleplay. Ondan sonra da Adopt Me videoları, saklambaç gibi şeyler. Yani on, sanırım tahminim şey e, Murder Mystery, e, ondan sonra Allah Allah bu katiller de beni buluyor ha. Murder Mystery, ondan sonra roleplay, ondan sonra da saklambaç. Ya Brookhaven'lı videoları daha çok seviyormuşsunuz. Ya bunu fark etmiş oldum. Ya Murder Mystery e, tam Brookhaven değil de ya roleplay ve e, saklambaç Brookhaven'da sayılıyor. Saklambacı hadi Adopt Me'de de çekebiliriz ama ilk çektiğim ya bilir, bildiğiniz gibi e, Brookhaven'dı yani, onu beğenmişsiniz. Ya Brookhaven'ı seviyorsunuz galiba siz videoları. Ve artık sıkla, sık sık atmaya başlayacağım Murder Mystery. Atayım mı? Bu videoların yo-, bu videonun yorumuna da yazmayı unutmayın. Doğru mu? YouTube Studio doğru mu söylüyor diye. Ve izleyicilerin yüzde yani yetmişi mi ne? Kanala abone olmuyor, like atmıyor. Lütfen arkadaşlar videomuzu izliyorsanız lütfen like atın ve abone olun. Ya bunu e, deseydim şu an iki yüz üç yüz aboneyi bulmuştum. Çünkü ya videolarım yüz on altı falan görüntüleme almıştı bir keresinde ama beğeni e, on oluyor veya yirmi oluyor. Mesela Küçük Kız Hastalandı roleplay'ini doksan dört kişi izlemiş. Yani baktım ama beğeni yirmi iki. Abone de doksan dört değil ama o doksan dört kişi abone olsaydı şu an yüz doksan beş olurdum. Çünkü bir yüz bir aboneyiz ya. Yani yüz doksan beş aboneye sahip olabilirdim. Ve diğer videolardaki kişiler de abone olsaydı şu an iki yüz üç yüz dediğim gibi vardır kanalımda. Ama neyse, umudumu kesmeyeceğim. Bir gün beş yüz, üç yüz hatta bin abone olacağımızı düşünüyorum. Sizin sayenizde olabiliriz. Ya, ümit kesmeyelim. Ve arkadaşlar tek şaşırdığım şeylerden biri de bu. Leyla'nın kötü anne roleplay'i dokuz bin dokuz bin altı yüz izlenme almış. Arkadaşlar bu arada noktayı koyuyorum artık, kötü annenin bölümleri bende gelecek. Final oldu mu bilmiyorum ama. Ya, isterseniz burada gelebilir çünkü Leyla ile anlaşma <laughs> yaptık. Ya istiyorsan orada kanalında çek dedi bana. Yanlış mı hatırlıyorum? Leyla yaz yoruma. Ama farklı hatırlıyor biliyor olabilirim. Ya artık ışınla artık, yarım saattir dolanıyorum burada ya. Ha, bir katil öldürdü bir daha çık gelmiyorum. Yoksa bu Roblox'un şeyi mi? Video iptal mi olacak? Daha iki tur oynadım. Ne çabuk sekiz dakika aldı arkadaşlar. Ben bir e, gireyim oyuna. Ondan sonra tam gireyim oyuna diyecektim. Sanırım girdim şimdi. Şimdi gireceğim zaten. Kapatmaya gerek yok arkadaşlar. Biraz muhabbet edelim ya, değil mi? O kadar iki haftadır video yüklemiyorum. Ah! Işınlanma, ışınlanma, ışınlanma. Buna basın çabuk çabuk. Beni ışınlayın. Benim ikizim çıksın. Veya bir şeylerim olsun.
Şirin baba olayım. Hı, tamam. Ne çabuk. Hemen joinliyor biz arkadaşlar. Gülmeme challenge'da dikkat ettim. Zaten o gülmeme challenge'dan sonra benim abonem orada e, iki aboneyken yirmi sekize çıktı o gülmeme challenge'la arkadaşlar. Demek ki gülmeme challenge'ı da seviyormuşsunuz o kanalda. Bunu fark etmiş oldum. Bu kim kim? Hadi beni ışınlayın. İnsafsızlar. Ana. İnsafsız değil. Hadi ışınlayın. Yeee, bu çocuk ışınlıyor bir. Kız, bu çocuk katil mi yoksa? Evet. Işınlanıyor. Ana, ikisi mi çıkacak? Kim öldürdü beni? Kim öldürdü beni? Kim öldürdü? Demek ki o çocuk öldürdü. Çünkü yanında bu çocuk yok muydu? Bunu da öldürdüyse. Hmm, yakalandım çocuk. Murder Mystery'de saklanmaç gelsin mi arkadaşlar? Ben kesin buraya çıkarım. Ana! Ya merdiven olsaydı keşke ya. Şurayı çıkardık. Neyse hop bir lay lay lom. Konuşacak bir şey bulamıyorum. Neyse arkadaşlar şu bir unuttum. Ee, ne diyecektim en son? Hı. Murder Mystery bizi bir ışınlasın, ondan sonra videoya devam ki. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ben böyle bir şey aldım ama alamıyorum elime. Aldım mı? Almamışım. Niye elime alamıyorum? Bakın klavyenin sesini duyuyorsunuzdur belki. Alamıyorum. Niye alamıyorum? İnsanlar tutuyordu, görüyordum ben. <laughs> Kazıkladınız mı yoksa beni? Alamıyorum. Bakın aldım, gözüküyor ama. Paramı boşa mı verdim? Bakın şurada ayıcık, oyun dondu. Ayıcık vardı arkadaşlar, gördünüz mü bilmiyorum. Niye hep şeyler kazanıyor? Katiller kazanıyor. Cezalısın. Buna gitmeyeceğim, buna gideceğim.
Arkadaşlar bu arada Murder Mystery'de bana böyle e, şey silah falan vermek isterseniz hiç çekinmeyin. <laughs> Çünkü benim hiçbir şeyim yok yani. Paramı da zaten şu bozuk ayıcıya verdim. Küstüm. Ne? Allah var ya şerif olsaydım. Ay burada güzel saklanır ha. Keşke şu cam gözükmeseymiş. Evet. Ve arkadaşlar en düşük izlenme de slime'mış. Bir daha slime yapmayacağım. Ya isterseniz yaparım da Zeynep Taşan kanalında. Genellikle istenmiyormuş. Bunu gördüm YouTube Studio'da. Çünkü zaten iki beğeni falan alıyordu diye hatırlıyorum ve iki dakika çekiyordum yani hani. Ne? Katilin bıçağını al. Ay gitmiş ya. Demek ki katil bu. Ana. Aya git. Kafayı yiyeceğim ya. Niye beni öldürüyorsunuz? Kafayı yedirtmeyin insana.
Ay sağ ol, hə, əsas bir. Bəli, bəli, o qoşqunu deyirəm elə mən. Gəlirəm ora.
Yılbaşı bitmedi mi amca? Yılbaşı geçeli ne oluyor be?
Hə, tamam, elə oradan e, o fitness klubun e, ora qədər gəlsəniz mən aparım.
Evde değişik şeyler oluyor. Yılbaşı.
Aha, park var, park var. Gələn parkın
Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra tekrar devam ediyoruz.
Aha, Ərtuğrul Qazi Caddesi o, o tərəfdə.
Amca yılbaşı geçeli kaç gün oldu?
Oradan keçən bələdiyyə elə bir sağınızda qalır, sola dönürsünüz.
Hatta ay oldu diyelim.
Hə, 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 şey, e, orada parkı görürsünüz.
Niye hala yılbaşı kostümü giymişsin, Noel Baba giymişsin?
O boşluğun həmən sağınızda elə bir park var.
Bir de artık yaz geliyor amca, tam giyme.
Hə, arxanıza, arxanıza alsanız, parkı həmən görünür.
Mont falan.
İki dənə tabelası var.
Bu da dragon deyip duruyor. Ne dragon?
Eğləncə salıncaq, şey, e,
Adopt Me'deki dragon mu? Burada bir dragon mu var daha haberim yok. Anlamadım. Evet.
Park yeri var.
Seni değişik çocuk seni. Ne bakıyorsun öyle çocuk gibi?
Hə, oranı deyirəm, hə. E, arxada park var, hə,
Ana, seni değişik çocuk seni. Ne bakıyorsun öyle garip. Garip gibi miydi?
nə var?
Ne bakıyorsun öyle garip gibi.
Fikrini sağınızda qalır, siz sol tərəfə dönürsünüz, solunuzda.
Bakın hep katiller kazanıyor. Ya bir kere şerif olayım da kazanayım artık.
Park orada.
Çok bilmiş usta geliyor.
İki mərtəbəli binalara baxın park.
<laughs> Ya yüz olan vardı daha yeni ekranda, bil, gördünüz mü bilmiyorum ama. Neyse hadi bu tur oynayak bari.
Hə, cavabı
Hiç kimse de basmadı. Sevmiyorlar herhalde.
Hə, gələn qapılardan biraz irələsəniz, ay sağ ol, tamam, indi gəlirəm.
<laughs> Buraya da girilmiyor. Acaba burada gizli yer var mı?
Tamam.
Bulamadım. Tövbe tövbe. Mega Iponix diyor. Ondan sonra T-Rex diyor. T-Rex işte. T-Rex öyle bir şey. Ya kim şerif Allah için silahını bana versin ya artık. Artık sabrım taştı. En son şerif olduğumda sanırım vermiştim. Hadi şuradan gidelim. Bu harita yeni mi? Yoksa es es eskiden de girdim mi? Ha, eskiden de girdim. Tamam tamam hatırladım şimdi. Videomda girmiştim. E gene girdiğim yerden geldim. Mis. Ana ne? Ana. Kız gelme. Bakın evde kafamı gözükmeyin ya, yeter artık, öldürmeyin beni. Ne işiniz var bende? Allah Allah. Ya kim şerif Allah için versin silahını da artık bir silahla öldüreyim birisini. Ne diyorsun bacım? Fly right bilmem ne. Bir yerinde dursa okuyacağım. Of, niye kendimi yoruyorsam şuradan okuyayım işte. İngilizcem yettiği kadar. Adopt Me'de Right, Fennec Fox, Fly Right bilmem ne Neon Fennec Fox verecekmiş sanırım. Arkadaşlar <laughs> sanırım yanlış okudum yine. Ama neyse. Ya bir şeyler var işte. Ya o hareketi nasıl yapıyorsunuz? Ben de bulacağım onu. Nerede hareketler? Şuradaydı doğru ya. Ana! Şimdi aldım. Yeee ayıcık. Bu arada arkadaşlar bizim iki tane emojimiz var. Bundan da belirteyim. Açıklamaya hala yazmadım ama bir tanesi kelebek, bir tanesi de tavşik. Meşhur tavşikimiz. Adopt Me'de bildiğiniz ben tavşik oldum. Yani tavşik ride pet'im, tavşik kostümlerim. Tavşik oldum bildiğiniz. Ya göstereceğim farklı bir Adopt Me videosunda. Adopt Me'de saklanmak istiyor musunuz? Bir arkadaşımız demiş ki Leyla, Aysima, e, Elif. Elif arkadaşımı biliyorsunuzdur. Belki beni izleyiciler biliyordur. Gelme. Şu kız gelmesin ya. Sinirimi bozdu zaten. Beni öldürdü. Ya git. Benle ne işiniz var? Gidin. <laughs> Ya gidin Allah için gidin ya. Geliyor. Ne geliyorsun bacım?
Ee, bu ne? Ne oluyor burada, kim katil kim değil ya? Aycığım, aycığım beni korudu, biraz uzun sürdü yani yakalanmamak. Ee! Abi ya beni buldular yine. Ee, ee. Git. Buraya da girilmiyor kardeş. Niye herkes burada toplandı? Toplanmamışlar. Yani düşünsenize katil pat diye önüme çıkıyor. Ben bir şey diyordum sanırım. Ha. Arkadaşım Elif, beni izleyiciler biliyordur. Ee, bir arkadaşımız demiş ki Leyla, Aysima ve Elif roleplay'den biliyorsunuzdur yani onları. Ee, onlarla beraber e, lütfen Adopt Me'de saklambaç gelsin. Siz de bu videoları bu videonun altına yazın. Gelsin mi? O arkadaşımızın isteğini yorumlara yazın, istiyor musunuz? Siz de istiyor musunuz? Ben burada dönüp durdum. Yorumlara yazın ki ben de istekleriniz varsa onu da yazmayı unutmayın. Tabii ki bana bir şeyler oluyor. Bugünkü sizde de yağmur var mı bilmiyorum ama bugünkü yağmurdan sonra kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü dışarı çıktım. Ana tam öldürdü. Bitti oyun. Sanırım. Bilmiyorum. Hocam çok yoruldu bir de arkadaşlar. Daha yeni geldim. Hemen bilgisayarımın tatildeydim. Yani tatilde derken babamdaydım. Ee, anneannem falan vardı. Ne anneannemi? Ablam falan vardı yani. Ve Leyla ve Aysima vardı. Kuzenlerim vardı. Ee, onlara, onlarla gitmiştim ama bilgisayarı maalesef ki götüremedim. Ve ondan dolayı gülmeme çalış falan çektim. Babamın telefonundan çekmeye çalışıyordum. O da aşırı zor bir şekilde yani. Ama babamın telefonunda dokunmatik. Yani iki elle dokunma hiç yok. Ya bir şey yapılmıyor. Adopt Me'ye giriyorum, bir şeyler olmuyor. Zaten oradan Adopt Me videosu çeksem çekemem. Çünkü çok zor yürünüyor yani. Ee, yürümekte sadece böyle butonlara basıp basıp, beyaz butonlara basıp basıp gidebiliyorum. Ayarlanma falan olmuyor. Ee, Leyla son anda düzeltti. O da böyle yavaş yavaş oldu. Ondan dolayı onlarda video çekemedim. Ben de hemen eve gelmişken biraz da oturayım, video çekeyim dedim arkadaşlar. Umarım iyi yapmışımdır.
<laughs> Konuşmaktan nefes alamadım. Kız niye arkası? Bu arada arkadaşlar bu son tuş. Haberiniz olsun çünkü hiçbir şey olamadan normal birisi olarak bitir. Git. Bizim meşhur, meşhur ayıcığımız nerede? Git. <laughs> Bilmiyorum. Meşhur ayıcığımızı almamız lazım biz. Heh, alayım. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bu ne? Hmm, bir şey değilmiş. Tamam. Ay. Arkadaşlar bir tur daha oynayacağım çünkü bir şey yapmadım. Yani anca baktım. Ama arkadaşlar oynamasam mı? Çünkü yirmi iki dakika olmuş. Şimdi de yirmi üç dakika oldu arkadaşlar. Videomuza e, görüşürüz. Arkadaşlar ben bir kere daha yeni dediğimiz e, yanlış bir kere, ay bir tur varken oynayayım ya bari hadi. E, ya şöyle olmuştu, nasıl diyeyim. Ben bir videomda şey demiştim. Videoya elveda diyerek görüşürüz diyorum demiştim ve yorumlarda videoya elveda diyerek görüşürüz diyorum gibi şeyler yazmıştı. Ben de kaybolmuştum çünkü çok komik yorumlar aldım yani. Gördüğüm en komik yorumlardan biriydi. Evet. Çıksana çocuğum. Neyse of, uğraşamam. Hadi bir tur daha oynayalım. Ondan sonra videomuza bay bay diyelim. Tek oynamak çok sıkıcı geliyor bana arkadaşlar. Videoları falan çekmek, oynamak falan tek sıkıcı geliyor. Ya bari sonda olsaydı. Şerif falan filan. Olmadım, onu da olmadım. Allah'ım lütfen öldürmesinler. Biraz da uzun sürsün video. Ha, bu kadar e, zaman atmadığım videoları doldurayım. Bu ne? İçeride kalırım falan. Şimdi birisi beni şey kapatır bilmem ne. Kapıyı kapatır. Daha yeni maviydi duvarlar, şimdi kırmızı oldu. Mavi miydi duvar? Yoksa kırmızı... Ya. Of, Türkçeyi unuttum. Yemin ediyorum ya. Ne oluyor burada? Bu şerifimiz. Şerif bu. Katil kim?
<laughs> Katil kim? Ne zıplıyorsun bacım, ne? Ne? Arkadaşlar ana buymuş. Kız öldürsene. Ana ana. Ben burada yakın. Varmışım. Artık yakın. İçeride gidip paraları toplasaydım diyecektim. Ya, toplayayım diyecektim. Toplayamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En uzun videomuz sanırım bu. Yani neredeyse yarım saat oluyormuş video. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer Murder Mystery yani istediğiniz videolar varsa bu videonun yorumlara yazmayı unutmayın. Gülmeme Challenge'ı da izlemeyi unutmayın. Beni iki yüz abone yapmayı unutmayın diyormuşum. Yani yapmak isterseniz hiç çekinmeyin bence. <laughs> e, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, artık arkadaşlar her gün video atayım mı? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğerki videoya kadar sağlıklı ve huzurla kalın. Görüşürüz.